Şimdi başlıyoruz. Maokai'mizi aldık. Solodayız. Karşımızda Morgana var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi planlıyoruz. Abi takımımızdaki Yuumi şey mi? A F K mı? Yo, girdi oyuna, güzel. İlk temde Merkür'ün adam, adımlarını alırım. Onun haricinde Morgana'ya karşı oynamak biraz tilt edici olabilir. Sürekli beni dürtecek büyük ihtimalle. Fazla hasar yemezsen başlangıç aşamasında sıkıntı yok demektir. Onun haricinde takım fightlarında biz daha çok iş yaparız gibime geliyor. Maokai'yi alma sebebim de buydu zaten. Onu kaçırmam umarım. Güzel. Minyon kaçırmaya hiç gerek yok. Şöyle geri doğru geldik. Oraya doğru gitmeyeceğim çünkü ben yetişemeyebilirim. Şu anda gidebilirim. Şuradan hızlıca gidelim. Geliyorum, attım abi. Bir dakika. Güzel. Tamam. Şöyle bir geri doğru çıkalım. Ne red alındı ne bir şey oldu ama değişik bir fight oldu orada. Şu anda red falan da var. Sadece zaman kaybetti jungle'lar diye görüyorum. Şöyle bir görüş alayım. Normalde yukarıdan alsam daha mantıklıydı ama sıkıntı yok. Burayı bilerek bekleteceğim. Şuraya doğru bir E atalım. Şöyle güzelce bir hasar vereyim. Bir tane büyük minyon kaçırdık ama sıkıntı yok. Burayı hızlıca alıp çıkma niyetindeyim. Bakalım. Ya Morgana bana hasar verme konusunda bile sıkıntı yaşıyor. Bu da aşırı normal. Karşısında Maokai var yani. Şöyle bir oynayalım buna. Tamam, pasifi patlattık. Hafif geri doğru çıkacağım. Şuraya doğru bir E atayım. Buradan alabildiğim farmı alıp geri doğru çıkmak istiyorum şu anda. Tamam. Q'yu yemek istemiyorum. Ne yapıyorsun abi sen? Bu beni şu anda kesebilir bu arada. Üzerime doğru gelse çok rahat kesmişti. Şunu alayım. Geri doğru çıkayım. Şimdi önde oynarsa kesme ihtimalim var. Şöyle bir oynayalım.
Güzel. O kadar saçma hata yaptı ki bunu kesmesem ayıp olurdu yani. Kendime saygım azalırdı. Direkt burayı alıp kuleye şunu salıp e, base atarsam bence fena olmaz. Ekko burada. Ama beni hızlıca kesemeyeceğinden dolayı sıkıntı yok. Hatta beni çok uzun zamanda keser şu anda rakipteki herkes. Ona göre de itemlerimi alacağım. Şimdi çelik yüreği bir alalım. Çelik yürekten sonra güneş ateşi kalkanını alacağım. Sonra büyük ihtimalle çivili zırh alırım. Yani hem tank hem hasar olacağız. Hatta e, hasar olarak belki de takımdan çoğu kişiden daha fazla hasar vereceğimi düşünüyorum. Ona giderdim de hatta gideyim. Abi çok saçma bir ulti attım. Bunu keseriz. Sıçrasını aldık. Beyinsize bak ya. Gerçekten var ya şöyle sinir bozucu. Tamam. Abi gelsene bir. Seni keserim bak. Manam yok. Manam olsa onu kesmiştim. Şunu alayım. Şuradan yaratığı çıkartacağım. Hadi. Neyse yapacak bir şey yok. Güzel. Evelynn aldı gidiyor. Şöyle Zed'e doğru bir ulti attım. Geri çıkması lazım Evelynn'in. Canım çok az. Şu anda burada hiç uğraşmak da istemiyorum. Şu çelik küreği artık almam lazım da. Alamayı başaramadık. Takıma yardıma gideceğim tabii ki de ama biraz yavaş hareket edeceğiz. Şuradan bir yetişir miyim? Yetişemem. Güzel. Morgana şu anda mid tarafında. Şuraları farmlayalım en iyisi. Çelik küreği hala alamamam sinir bozucu.
Keşke iki tane de güneş ateşi alsaydım diyeceğim de o zaman da çelik yüreğin pasifini fazla kasamazdım. Değişik bir ikilem yani. Erken kasalım ki her ne kadar takımı savunsak bile hasarım da olacak güneş ateşiyle falan süper olur. Tamam abi. Şuraya doğru bir E bırakacağım. Üzerime oynarsa keserim. Hatta şurada bir base atayım ben. O çelik yüreği alacağım. dört bin yedi yüze üç, dört bin. Güzel fark. Sıradaki item tabii ki de güneş ateşi kalkanı olacak. Takım ejderi de aldım. Gayet güzel. Rakibe baktığımda bu arada çok kasmış birisi yok. Bu güzel. Şu anda mesela Morgana'yı rahatlıkla kesebilirim önde yakaladığım anda. Birebir de de. Şunları bir alalım. Tamam. Normalde oynayacaktım da son anda vazgeçtim. Burayı hızlıca alıp onun kulesine vurabildiğimce vurup çıkmak istiyorum şu anda. Daha eriğine de vuralım. O Eko Bey geldi. Şurada bir base atıyormuşuz gibi. Burada görüşüm vardı gerçekten. Sanırım minyonlar beni görüyordu. Adam sadece çalılara sanırım şey atmış. Sıkıntı yok. Şuraya bir E atayım. Çok safe kalıyor bu arada. Ben bir tank karşı, karşı oynasam Morgana ile hiç asla böyle oynamazdım. Daha yok ederdim gibime geliyor. Ay senin ben ya. Gel buraya. Ah be, o kadar çok sinir bozdu ki vallahi bunu yapmadan edemeyecektim. O kadar saçma oynuyor ki yani bir Morgana nasıl oynanmazsa öyle oynuyor eleman. Ben de orada bir tık tilt oldum, her türlü keserim dedim. En azından sıçrayı falan atmadım. Ama adam gerçekten sıkıntılı ya. Normalde beni yok etmesi lazım. Ben onu yok ediyorum. Şu son şeyi yaptığımla hariç, o da tilt olduğum için adamın oynayışına. Bir de ultiyi kaçırmasam yine keserdim onu var ya. Sıçra atmasını direkt beklemezdim. Akıllılık etti. Vallahi helal olsun.
Direkt şurayı alacağım. Burayı hızlıca ittireceğim. Şu güneş ateşi kalkanını alsam süper olacak da. Biraz geç alacağız gibi. Şunları da alalım. Şu kuleyi açmak istiyorum artık da abi orada duracak. Boş boş ben en iyisi gideyim mid'e falan oynayayım. Buraya gelecek. Abi şizofren misin sen? Ya haritayı görüyor ya her yerde görüşü var. Tarayıcıya geçeceğim artık. Ama ben gidiyorum bu koridordan. Kafasına göre takılsın. Tilt oldum adama. Aşırı tilt oldum. Oynayış tarzına, şeyine bir de kostüm almış. Güzel. Güzel hasar verdik. Şuradan yaratığı çıkartmaya bakacağım hızlıca. Sonra şöyle bir gidelim. Hadi bay bay. O kadar tilt oldum ki bu adama her şeyimi atmak istedim yani. Yapacak bir şey yok. Neyse sıkıntı yok. Ölsek bile o adamı kestim ya, tamam. Şuradan şunu alayım, güzel. Evelynn de Ekko'yu kesti. Seri bir şekilde ejderi alabilirler. Bir insan anca bu kadar gıcık oynar ya. Karakteri de bilmiyor. Samira kaça kaç sıfır dört. Sıkıntı. Bizim Evelynn yok ediyor şu anda. Yuumi'si de var zaten. Yuumi onunla oynamaya başlamış. Büyük ihtimalle A D C fitliyor falan diye. Tamam. Üst koridora gideceğim. Oradaki farmı alıp hızlıca bizimkilere katılacağım. Yetişiriz herhalde. Sonradan dahil olacağım da. Şöyle bir ultimi salladım buraya doğru. Bir dakika, W'm gelirse bunu da çıkartmayız. Güzel. Orta koridordan devam.
Bunu kesemeyeceğimi tabii ki de biliyorum ama çelik yüreği doldurursa iyi olur. Bir kere de şöyle vurup hazır şuradan geri çıkayım. Kanka cidden beni kesebileceğini düşünüyor musun? Gerçi Soraka'sı var. Kesme ihtimali var. Tamam. Gayet güzel. Ölmedik en azından. Şuradan şunu yiyeyim. Abi hareket edemedim. Orada sanırım Morgana'nın Q'su mu geldi? Aynen. Morgana'nın Q'su beni yok etti. Hareket etsem orada rahat devam ederdim. Rakip Baron'a girecek büyük ihtimalle bu arada. Yasuo bana tank al diyordu. bir üç iki. Yani yine kötü değil de. Takımda hasar yönünde sıkıntı yaşayacağız gibi duruyor. Ben normalde bu maçta ne alacaktım soloya? Hasar veren bir şey ve A D C alacaktım. Doğru. Harikasın be. Tamam, iyi ki de tank almışım var ya. Takımda şöyle bir kişi oynasın yeter benim için. Hadi Yasuo. üçte üç, dörtte dört yapıştır abi. Ben sürmeyeceğim. Samira'nın sürmesi lazım. Çünkü takımda yürüyen minyon gibi oynayan tek kişi o. Tek kişi değil ama olsun. O da bayağı kötü. Şimdi şundan sonra büyük ihtimalle Amaranta'nın iki siperini yapıştırayım. İyice böyle tanklaşalım. on numara beş yıldızda bir hasarımız olmuş olur. Ne o Paşinyan, yanında adamlar varken oynuyordun, şimdi oynayamazsın tabi. Şuraya bir şey atayım. Ben ayrı kittirme yapacağım. Rakip bana gelirse de geri çık- çıkarım herhalde diyeceğim de. Şu takıma desteğe gidelim. Şöyle bir ultimizi yapıştıralım. Abi ben W'ye niye basamadım? Tamam. Sırf çelik yürek dolsun diye yapıyorum var ya. Tamam. Fazla hasar yedim zaten ama o Morgana'yı oynayabiliriz bence. Bu tarafa gelirse oynarım da şu anda gerek yok gibi. Şuradan bir ne alalım? Amarant'ın iki siperi. Morgana kaça kaç oynuyor? üç yedi oynuyor.
Evelynn öldü mü? Öldü. Öleceği belli gibiydi. Çok hata yaptı çünkü. Şu rakibin mavisini alacağım. Umarım bu gelip çalmaz. Şuradan ayrı kittirme yapalım. Mavi işimi kolaylaştıracak, o yüzden aldım. Ve rakibin mavisi sonuçta. Şuraya bir E atacağım. Şurada seri bir base, yirmi saniye sonra da e, okyanus ejderi var. Bir pink toteme geçebilirim. Gerçi takıma bakayım böyle bir. Sarı toteme geçeceğim. Daha çok görüş alalım etraftan. bin üç yüz gold lazım Amaranta'nın iki siperi için. Şu anda gold olarak rakipte herkesin üstündeyiz. Bu da demek oluyor ki bizi kesmeleri için büyük bir efor sarf etmeleri gerekiyor. Bizim elemanlar gelmeden ben şöyle bir yol açayım. Güzel. Tamam abi. Takım neredesiniz? Bir dakika. Öldük mü? Öldüm. Ölmedim. Şu pasifle, heh, tamam, canımı da doldurdum. Şurada bir base atayım. Bu fight'ta takım ayrı kafada, ben çok ayrı kafadaydım. Evelynn topladı. dörtte dört attı adam, helal olsun. Zaten baktığımızda on yedi dört beş oynuyor. Oyun bitti büyük ihtimalle. Ben şöyle dümenden bir ultimi salayım. Gayet güzel. Tank aldığıma pişman etmedi takım. Güzel oldu. Zaten Maokai oynayış olarak en sevdiğim kahramanlardan da. O açıdan da iyi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi istatistiklerde de göreceğiz zaten. Güzel tanklamışızdır diye tahmin ediyorum ama bakalım. Devam et diyelim. Geç diyelim. dokuz adet. Tamam. Evelynn M V P almış on yedi dört ile. Gayet güzel de oynadı. Bize bir şey vermemiş bu arada beş üç sekiz ile. yirmi altı bin hasar vermişiz. Bak oyunda neredeyse Evelynn'den sonra en çok hasar veren benim. Tristana biraz fazla vermiş. Morgana neredeyse aynı vermiş. Bizim A D C ile Yasuo'dan daha çok hasar vermişim. Onun haricinde tanklama zaten sekiz bin yüz. Gayet güzel. Çok daha iyi olabilirdi tabii ki de ama yine de güzel ve zevkli bir maçtı. Herkese iyi seyirler.